Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için evet Ağustos ayına özel, sadece Ağustos ayını kapsayan şöyle genel olarak bir eril ve dişili okuması yapmak istedim. Evet arkadaşlar, haftalık eril dişil okumalarım tabii ki devam edecek. Ama ve lakin bugün sizler için biliyorsunuz geç başladım videolarımı yüklemeye. O yüzden de bugün de geçtiği için haftalık eril dişil yerine Ağustos ayını kapsayan şöyle genel bir erillerde ve dişillerde bir genel olarak Ağustos ayındaki ruh haline bakmak istedim. Bakalım eril enerjilerde ve dişil enerjilerde kolektifte Ağustos ayında sizleri neler bekliyormuş. Haydi bakalım bakalım. Her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle her zaman olduğu gibi kendi kolektifimi yani kanalımın siz kıymetli abonelerimi, takipçilerimi, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı kolektifime niyetime alıyorum. Siz de bu kolektifin içinde olmak istiyorsanız alma verme dengemizi sağlamak adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ki siz de bu kolektiften faydalanın diyerek şöyle bir kartlarımı sizlerin adına kesiyorum. Ve her zaman olduğu gibi şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer ki eril enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda ya da kalbinizde olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki dişil enerjiyseniz kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızdaki eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Ağustos ayı için genel anlamda neler yaşayacağız, neler bizi bekliyor diyerek niyet alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmuyorsunuz. Eğer ki ben daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oralardan da beni takip edip hatta iletişime de geçebilirsiniz. Oralardan da yazabilirsiniz.
Evet, haydi bakalım bakalım. Birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle öncelikle tabii ki dişil enerjiyle başlamak istiyorum. Haydi bakalım bakalım sevgili dişil kolektifim. Öncelikle sizi niyetime alıyorum. Bakalım bakalım Ağustos ayında şöyle genel olarak sizleri neler bekliyor eril enerjiyle bağlantılı bir bakalım bakalım. Evet, şöyle dişil enerjimin kartlarını çektim. Şimdi eril enerjiye devam ediyorum. Niyetimi aldım. Ağustos ayı içerisinde genel olarak kolektifte eril enerjiler dişil enerjiyle bağlantılı. Bakın kendisi geldi. Neler yaşayacaksa mesajlarını almaya niyet alıyorum. Evet, şimdi tamamdır. Şimdi bu benim özel melek kartlarımı seçtik. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Tabii ki ortak bir ilişki kartı seçmek istiyorum. Ağustos ayı için şöyle bir ortak ilişkiye dair mesaj istiyorum. Hem eril hem dişil enerjinin ilişkisine ait Ağustos ayının şöyle bir genel mesajı olsun bu. Ve tabii ki eril enerjilerin şöyle eril enerjilere niyet alarak şöyle bakalım. Evet, Ağustos ayına niyet alıyorum. Şöyle eril enerjilerin kartını alıyorum. Evet. Şimdi tabii ki dişil enerjilerimi. Aa, bak kendisi döndü. Ama tabii ki o kart yere atmadığı için kendini almıyorum arkadaşlar. Eğer ki kendini atarsa kart yere atarsa açılırsa zaten o size mesajda geliyordur. Tarotla da ilgilenenler varsa da bilginiz olsun. Evet, şimdi şöyle bir Ağustos ayına da dişil enerjinin kartını aldık. Ve tabii ki konuşturma kartlarım biliyorsunuz sağlama yapıyorum ben bunlarla. Gelen bizim genel mesajlarımıza bakalım ortak cevap neler gelecek konuşturma kartlarımızdan. Evet. Şimdi bir de şunu alalım. Evet. Ağustos ayı için niyetimi alıyorum ve öncelikle eril, sonra da dişil diyorum.
Evet, haksızlık olmasın. Genel bakarken önce dişili seçmiştik. Şimdi burada konuşturma kartlarında erille başlayalım istedim. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tabii ki öncelikle dişil enerjilerin, dişil kolektifin kartlarını açmaya başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle bakalım bakalım Ağustos ayında genel olarak neler bekliyormuş sevgili eril ve dişil kolektif enerjileri. Aa, ne güzel kartlar geliyor. Ay ay ay. Hadi bakalım inşallah diyelim arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz sevgili aslanların <laughs> doğum günü. Burcu Aslan olan bütün takipçilerimin, danışanlarımın ve izleyenlerimin doğum günlerini bir kez daha buradan kutluyorum. Eril enerji ya da dişil enerji olabilirsiniz. Şimdi sevgili dişil enerjiler, sevgili dişil kolektifim, Ağustos ayı içerisinde bakın öyle güzel mesajlar geldi ki şimdi öncelikle aklınızda, kalbinizde bir türlü öldürüp bitiremediğiniz, eril enerjiyle bağlantılı takıntı yaptığınız, belki de paranoyaya bağladığınız, yani belki gecenizi gündüz, gündüzünüzü gece yapan, o düşüncelerinizden bir türlü aklınızdan atamadığınız her ne varsa bunlarla ilgili bir kere aydınlanıyorsunuz. Yani o takıntılarınız bitiyor. Misalen işte sizi sevmediğini düşünüyorsanız sevdiğini öğrenebilirsiniz. Ya da işte başka biri olduğunu düşünüyorsanız olmadığını öğrenebilirsiniz. Yani burada sizin özellikle negatif anlamda sizi düşüren, sizi takıntı yaptığınız eril enerjiyle bağlantılı, üzen, bunaltan ne varsa bunlardan bir kere çıkıyorsunuz. Ayrıca yine Ağustos ayı içerisinde şimdi bizim inancımız ve pek çok dindeki inançlara göre ölüm nedir arkadaşlar? Bir hayat biter, bir hayat başlar. Ve eril enerjiyle de bağlantılı resmen bu ay sevgili dişil kolektifin bir hayatı bitireceksiniz. Yani bir şeyleri bitireceksiniz ve yepyeni bir başlangıca geçeceksiniz Allah'ın izniyle. Özellikle eril enerjiyle ilişkinize dair arkanızdan çevrilen işler, arkanızdan dönen oyunlar ya da bir şekilde eril enerjiyi sizden uzaklaştırma ya da soğutma çabasında olan kişi ya da kişiler var ise, ki eğer ki bunlar yok ise de eril enerjinin sizden niye uzaklaştığını ya da size niye tavır aldığını Niye böyle hani mesafe koyduğunu belki de öğreneceksiniz Ağustos ayı içerisinde sevgili dişil kolektifim. Çünkü hemen yanında gelen yalanlar ve o yalanları size söyleyen yalancılar böyle bu Ağustos ayında pıtır pıtır böyle bir ortaya dökülecek. Bakın o kadar güzel bir ay bekliyor ki sizi ilişkilerle ilgili sevgili dişil kolektifim. Ne kadar darlanmışsınız, ne kadar sıkılmışsınız, bunalmışsınız eril enerjiyle ilgili. Yani hem tensel hem ruhsal öyle birlik bütünlük içerisindeyken birdenbire o uzaklaşma ya da ayrılık, dargınlık, kırgınlık var ise ki var. Burada o kadar sizi üzmüş, bunaltmış ki çok darlanmışsınız. Ama bunlardan çıkacaksınız. Özellikle yaşayacağınız sık iletişim, sık haberleşme, eril enerjiyle bağlantılı ya da onunla ilgili gelecek size iletişim ve haberleşmeler sizi inanılmaz mutlu edecek. Özellikle belki de bir sürpriz, bakın sürpriz bir itiraf, sürpriz bir sizi eril enerjinin duygularıyla, düşünceleriyle bağlantılı sizi ikna etmesi inanılmaz sizi mutlu edecek. Hele hele özellikle bu ay içerisinde 8'li zamanlar, işte ayın 8'i, 18'i, 28'i olur ya da 8'li bir saat dilimi olur. Eril enerjinin bir şekilde sizin yanınızda olması, sizin arkanızda olup size destek vermesi sizi gerçekten bu ay böyle bir özgüveninizi artıracak, böyle bir kendinizi mutlu hissetmenizde büyük etken olacak. Ki zaten şurada hemen şunu göstermek istiyorum. Ayrı, dargın, kırgın ya da küs de olsanız hala aklınız, kalbiniz, düşünceleriniz eril enerjide. Eğer ki böyle bir durumdaysanız tabii ki. Ama ve lakin bir sürprizim daha var size. Bu ay içerisinde eril enerjiyle dişil enerjiler. Bakın bir kutlamada, bir şölende, bir eğlencede, bir cemiyette böyle pat diye karşı karşıya gelebilirsiniz. Hatta belki de bu karşılaşma o kırgınlığın ya da aradaki buzların erimesine de etken olacak gibi gösteriliyor. Evet. Ayrıca şu son bir şey daha söylemek istiyorum. Sevgili dişil enerjiler, eğer ki bu ay içerisinde devlet kapısına ya da mahkemede beklentiniz var ise eril enerjiyle bağlantılı ya da kendinizle ilgili, onun da Hak ve adaletin sizden yana olacağını söylemeden geçemeyeceğim. Evet. Geldik sevgili eril enerjilere, sevgili eril kolektifim. Bakın ay ne kadar güzel bir kart. Yani şu kartı gördüm mü zaten olay bende bitiyor arkadaşlar. Aslında normalde böyle şu güneş kartı, yani benim destem için geçerli tabii. Güneş destesi geldiği zaman zaten olayın bittiğini, yani bu desteği artık tamam, hani çok güzel, hani filmlerin mutlu sonu oluyor ya, bu da filmin mutlu sonu gibi artık yani bir şey anlatmana gerek yok der bana ama tabii ki biz anlatacağız burada. Yani eril enerjiler, güneş kartıyla geldiniz. Şimdi güneş kartı bendeki güneş kartı öyle diyeyim. Şöyle gösterince de daha net anlayacaksınız. Bakın evliliğe giden yol. Bakın görüyor musunuz? Eril ve dişil el ele, arada sıcaklık ve yakınlaşma var. Ve arkada da haneleri, evleri. Şimdi bu bende evliliği de temsil eder, evliliğe giden yolu da temsil eder. Eğer ki aranızda bir soğukluk ya da bir mesafe var ise o buzların eriyip tekrar sıcaklık ve yakınlaşmaya dönüşeceğini de ifade eder. Ben hep ne diyorum? Siz size düşen kısmı alın. Sizin hayatınıza, sizin senaryonuza uyan kısmı alıverin şuradan diyorum, değil mi? Şimdi arkadaşlar, sevgili eril enerjiler, bu ay düşünceleriniz inanılmaz değişecek. Neyle ilgili? Dişil enerjiyle ilgili. Olumlu yönde mi? Kesinlikle olumlu yönde. Sevgili dişil enerjiler, bakın burada dikkat edin. Eril enerjilerin sizinle ilgili düşüncelerinde nasıl bir değişiklik var ki öyle böyle değil ve olumlu yönde. Neden? Ama neden biliyor musunuz? Bak neden geldi? Çünkü eril enerjiler bu ay içerisinde bir şeylerin zannettiği gibi olmadığını görecekler dişil enerjiyle bağlantılı. Yani görünürün arkasında göremediklerinin ortaya çıkacağı bir ay olacak. Bunlar ortaya çıktıkça hani o gizlenmiş saklanmış bir şeyler ya da ben dişil enerjiyle ilgili böyle böyle zannediyordum ama böyle değilmiş diyeceği durumları yaşadıktan sonra eril enerji diyecek ki artık bu ay tamam. Ben tamam ya da devam adına bir karar vermek üzereydim. Evet sevgili dişil kolektifim, ben seninle devam kararı alıyorum. Üstelik bu karar belki de çok farklı yollara gidebilir. Yani ciddiyet, işte adı konulmamış bir ilişkisi adı konulabilir. İşte ne bileyim bir söz, bir nişan, bir düğün, ay inşallah olabilir. Ve arkadaşlar bakın az önce de demiştim, yine diyorum, sürpriz mutluluklara hazır olun sevgili eril enerjiler. Hem dişil enerjiyle bağlantılı hem sizin yapacağınız atılımlarla sürprizler var. Bu ay gerçekten ilişkiler adına çok sürprizli bir ay olacak. Yani benim kartlarıma göre ve benim hissiyatıma göre gerçekten hiç ummadığınız bir anda belki de o eril enerji. Bu arada benim kızlarım gene koşuşturuyor, duyuyorsunuzdur seslerini. Arada Mıyıklıyorlar, arada kavga ediyorlar. İşte artık sizler de alıştınız kızlarıma. Evet, bu arada bir üçüncü kızım daha geliyor. Bebişimiz oldu bir tane. İnşallah o da bize gelecek yakın zaman içerisinde. Evet, kızlarım 2 idi, 3 oluyoruz. Akıl, şuur, mantık üçgenini tamamlıyorum kızlarımla. Evet arkadaşlar, akıl, şuur, mantık demişken sevgili eril enerjiler ne yapıyorsunuz? Dişil kolektifle bağlantılı akıl, şuur, mantık üçgeninde hareket ediyorsunuz. Acele karar vermeden, evet sürprizler var. Sürpriz itiraflar, belki de dişil enerjiden eril enerjiye gelecek sürpriz itiraflar var. Ama bunun sonu mutlu biten itiraflar olacak. Yine özellikle eril enerjiyle bağlantılı, eril enerjinin maddi anlamda kazançlı olacağı bir ay ve maddi anlamdaki bu kazancını da dişil enerjiyle de paylaşacağı bir ay olacak. Yani sevgili eril enerjiler, Ağustos ayı içerisinde gerçekten kazanımlarınızda böyle bir tık yükselme, daha iyiye gitme yaşadığınızda bunu hemen dişil enerjiyle paylaşacaksınız. Bakın o dişil enerjiye böyle güzel hediyeler, armağanlar, sürprizler yapabilirsiniz. Ya da bir iyilik, maddi anlamda özellikle destek vereceğinizi de burada gösteriyor kartlarım. Şimdi sevgili eril enerjiler, yalnız burada size bir uyarım var. Şimdi bakın, etrafınızda özellikle hani mecburi bağınız olan, işte iş arkadaşınızdır, ev arkadaşınızdır, okul arkadaşınızdır, ne bileyim bir akrabanızdır. Aslında pek sevmiyorsunuzdur ama katlanmak zorunda olduğunuz bir kişi var ise, ki bu kişi var, yani o böyle gösteriliyor ama eril enerjiler bunu sizinle ilgili bu kişi dişil enerjiyi de biliyor ise, bakın biliyor ise diyorum burada, biliyor ise dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü hani böyle bir ayrık otu, böyle bir çıban başı davranışlara maruz kalabilirsiniz. Yani böyle bir ayağınıza çelme takmak isteyecek, sizin ilişkinize böyle bir ayağınızı kaydırmak isteyecek. Böyle birisi mevcut da var. Çünkü çok istediğiniz, dilediğiniz bir şeyi ya duyacak ya bilecek, artık neyse bunu siz biliyorsunuz. Ama burada böyle bir ise var ise, yok ise sıkıntı yok ama var ise de dikkatli olmanızda fayda var diyor kartlarım Ağustos ayı içinde. Evet, şimdi bakalım bakalım ortak ilişki mesajı ne dermiş?
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gelen kart çok enteresan bir kart. Bu kadar güzel mesajlara. Şimdi bu kart valla olmadı diyeceğim ama vardır bunun da bir sebebi. Şimdi burada bir karşılıksız aşk mevzusu var. Bu ilişkiyi sürdürebilmek için yeterli kimya ve çekim bulunmuyor. Valla ben demiyorum, bu kartlar diyor arkadaşlar. Şöyle ortak ilişki kartı. Şimdi konuşturma kartlarım genelde bana kartlarımın sağlamasını yapar biliyorsunuz. Ki gerçekten hem dişil enerji için hem de eril enerji için çok güzel mesajlı kartlar geldi. Ama ve lakin bakın bu ay için ben size zaten ne demiştim? Burada bazı ayrı kodları olabilir. Ayağınıza çelme takmak isteyenler olabilir. Demek ki burada eril enerji ya da dişil enerjinin bu ay içerisinde birbirlerine karşı aşklarının ya da sevgilerinin karşılıksız olduğunu düşünüp bir şeyleri daha fazla sürdürebilmek için yeterli bir çekim ya da kimyanın olmadığından yakınmaları da söz konusu olabilir. Biz böyle yoralım, böyle olsun diyelim. Bakalım diğer konuşturma kartlarımız nasıl cevaplarla gelecek. Valla bunlar güzel geldi şimdi. Bu enteresandı. Ben de takıldım şimdi buna niye böyle geldi ama vardır onun bir sebebi. Kesinlikle vardır arkadaşlar. Ben de boşa bir kart gelmez. Şimdi bakalım dişil enerjiler konuşturma kartlarında ne diyor? Bir iznillah diyorsunuz. Benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Harika sevgili dişil enerjiler. Ağustos ayı boyunca ilişkinize, halinize, tavrınıza, duruşunuza şükredeceksiniz. Şimdi bakın sevgili dişil kolektifim, bu ay iki şey arasında kalabilirsiniz. Aile, sevgili, aşk, mantık gibi ikilemler var. Bak belki de işte bunun da mesajı olabilir. İkilemlerde çok kalacaksınız. Eril enerjiyle bağlantılı ve sensizlik sadece büyük bir acı diyor buradaki kartlarım. Ve sevgili dişil kolektifim, Ağustos ayı içerisinde eril enerjiyle olmadığınız zamanlarda yaşadığınız o acıyı paylaşabilirsiniz. Belki de eril enerjiyle yüz yüze geldiğinizde. Ve bakın şu kart çok güzel. Sen benimsin diyorsunuz eril, dişil enerjiler. Yani eril enerjiden vazgeçmiyorsunuz. Burada istediğiniz kadar böyle düşünün. Ya da eril enerjinin öyle düşündüğünü zannetseniz de ya da eriller dişillerin öyle olduğunu zannetse de valla burada bak işte gelen mesajlara bakın, hiç de öyle göstermiyor. Devam ediyorum. Evet, eril enerjilerde der ki hatun ben geldim kapıyı aç. Allah bak geliyor, kapıya dayandı eril enerjiler.
Diyor ki şunu bil ki sen benim varış menzilimsin, cennetimsin. Hak etmek için en büyük duam ve dilimden düşmeyensin diyor. Yani eril enerjiler, dişil enerjiler her ne olursa olsun, bakın buradaki niyet edilen kişiler her ne olursa olsun dönüyor, dolaşıyor, kürkçü dükkanı gibi eril enerjiler dişil enerjiye geliyor olarak verildi. Ve bakın alın buyurun, rüyalarımda seni görüyorum diyor eril enerjiler. Ya dişil enerjiler rüyalarına giriyor artık böyle. Şimdi diğer mesajı der ki aramızdaki derin bağı kopartmaya bizim bile gücümüz yetmez. Yani ben ne dedim size? Bakın eril enerji kürkçü dükkanı gibi dönüyor dolaşıyor. Diyor ki bizim aramızda seninle derin bir bağ var ve bu bağ kopmaya, yani ben de diyor anlamadım, kopmuyor <laughs> diyor ve son olarak seni özlediğim gibi sen de beni özlüyor musun diye sorusunu da soruyor. Yani bakın görüyorsunuz ya. Şimdi bu ortak ilişki açılımında şimdi bunu buldum. Deminden beri buna takıldım çünkü ben. Muhtemelen eril enerji ve dişil enerjinin birbirleriyle bağlantılı düşüncelerini verdi burada. Çünkü ortak ilişki kartı diye niyet aldım ya buna. Her iki tarafta birbirlerinin karşılıksız olduğunu düşünüyor ama alın buyurun bakalım karşılıksız mıymış? Şimdi şöyle bir hakikat sözlüğü mesajımızdan da niyet alarak Ağustos ayı eril ve dişil enerji videoma son bir mesaj isteyelim. Bakalım ne gelecekmiş. Niyetimizi aldık. Evet, muhteşem bir mesaj. Evet, Ağustos ayı için kesinlikle ve kesinlikle eril ve dişil enerjilere hakikat sözlüğünden gelen mesaj. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Yani aşkla hesap kitap yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bu işler nasiple oluyor. Evet, Mevlana aynen böyle diyor. Gördüğünüz gibi. Aşk nasip işidir, hesap işi değil diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. O güzel sevgi dolu kalplerinizden sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.